Daha önce ekip olarak tecrübe ettiğimiz ve konuyla alakalı detaylandırdığımız danışanlarımız olsun, dışarıdan duyduklarımızla alakalı sizlere harika bir Excel hazırladık. Bu Excel'imizin ana konusu arkadaşlar bu videoda tek olarak sizlere anlatmak istedim. Riskli markalar listesini bu videomuzun altındaki linkten indirerek arkadaşlar faydalanabilirsiniz. Daha önce satışıyla alakalı problem olmuş ya da satmasının riskli olduğunu düşündüğümüz birçok markayı arkadaşlar sizler için burada paylaşıyor olacağız. Lütfen listeye dikkat edelim. Herhangi bir ürün bulduğumuz zaman bu liste üzerinden sağlama yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Uzun bir video olmayacağı için arkadaşlar bu şekilde sizlere anlatmak istedim. Riskli markalar listesini lütfen bir kılavuz olarak kullanalım ve bundan sonraki arbitraj ticaretimizde bir ürün bulduğumuz zaman kıymetli dostlar ne yapalım? Riskli markalar listesinden teyit edelim. Değerli arkadaşlar, umarım eğitiminiz güzel geçiyordur. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Nasılsınız bu arada? Sizler beni görüyorsunuz ancak tabii ki ben sizleri görmüyorum. Güzel bir eğitim hazırlamaya çalıştık ve eğitimimiz boyunca da aynı şekilde sürekli de güncelleme atmaya devam edeceğiz ve eğitimimizi kusursuz, eşi benzeri olmayan bir hale getireceğiz ve sürekli güncelleme yapıyor olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi linke tıklayarak riskli markalar listesini oluşturabilirsiniz, bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize işlerinizde başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.